Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ertem Şener YouTube kanalımızdayız. Sizlerle beraber sevgili Emir Kılıççetin'le birlikteyiz. Emircan Kılıççetin bizim spor servisimizden kendisi ve Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto'yla konuştu.
Tiago Pinto.
Efsane. Tiago Pinto kimdi? Bir anlat önce bir sana zahmet.
Tiago Pinto e, burada Roma'da çalışmadan önce de Benfica'da çalışıyordu. Benfica'da teknik ekipte çalışıyordu. E, teknik ekiplerde çalışmaya başladı. Dediğim gibi önce Benfica'da çalışıyordu. Oradan ayrıldıktan sonra da şu anda Roma'da sportif direktörlük yapıyor. Tiago
Emir biraz daha şöyle gel sana zahmet. Ee, şöyle biraz daha ön tarafa doğru gel. Ha. E, Tiago Pinto ile konuştuk. E, neden konuştuk? Sevgili Emircan Kılıççetin konuştu. Saat kaç? Kaçta?
Hemen şöyle söyleyeyim abi.
on sekiz, on sekiz on dokuz civarında mıydı? Adana Demirspor maçı başlamış mıydı?
Bugün dört buçuk saat dört buçuk civarında konuştuk.
Saat on altı otuzdan beri en son mesajı Angelino ile ilgili attık değil mi?
O da evet dokuza yirmi kala.
dokuza yirmi kala. Şöyle gösterebilir misin? Bir göster, bir şey olmaz.
Şöyle gösteriyor.
Evet, saat dokuza yirmi kala yirmi kırkta en son ben dedim ya Angelino ile de ilgili, Angelino ile de ilgili bir mesaj at diye. Şimdi Galatasaray'da Sacha Boey'in Bayern Münih'e transferinden sonra Galatasaray'da sağ bek olayı konuşuluyor. Önceden beri Zeki Çelik, İstanbulspor'da çok önemli işler yapıyordu Zeki Çelik.
Evet.
Hatta Bursaspor'da çok önemli işler yaparken İstanbulspor'a gitti. Muşlu kendisi, on bir, on bir çocuklu bir ailenin e, evladı, on bir kardeşi var. Ben çok severim Zeki Çelik'i bu arada. Çok çok severim. Çok düzgün, çok karakterli bir kardeşimizdir. İstanbulspor e, sonrasında Lille, sonrasında Roma. E, Avrupa kulüplerinin de son derece gözdesi olan bir futbolcu. Milli takımımızda da önemli işler yapıyor ve yapmak istiyor. Avrupa Şampiyonası'nda oynayacak mı, oynamayacak mı? Sacha sonra Zeki Çelik e, düşünülüyor, deniliyor Galatasaray için. Tabii e, Asignon'la ilgili olarak bazı haberler var. İşte sağ bekte Asignon olacak, sol bekte Acuna olacak, Rıdvan Yılmaz olacak. Gerçi sevgili Yağız Sabuncuoğlu Acuna ile ilgili bir bilgi verdi. E, kiralamaya sıcak bakmıyor. Yani beş aylık kiralamaya sıcak bakmıyor Acuna diye. Rıdvan Yılmaz'la da ilgili olarak Glasgow Rangers kulübünün teklifi az bulmuşlar.
Az.
E, yani şöyle satın alma opsiyonu, yani dört buçuk milyon euro, Galatasaray üç milyon euro vermek istiyormuş.
Evet.
Kiralama bedeliyle beraber satın alma opsiyonlu üç milyon euro e, ama dört buçuk milyon euro istiyormuş ve kesin net şekilde bize gelin biz size verelim. dört buçuk milyon euroyu siz bize verdikten sonra bize kesin kararınızı bildirin demişler. Galatasaray yönetimi yine bu gece uyumayacak. Yine bunlarla uğraşacak ama şimdi Dybala meselesi, bütün Galatasaraylı taraftarların çok merak ettiği bir isim Dybala meselesi. Benim dilimde tüy bitmişti Dybala ile ilgili söylediklerim. Ee, ondan sonra bir de Angelino. Dybala ile ilgili olarak benim yayınlarda söylediğim önce ben bir anlatayım sizlere çok kısaca. Sonra Emir Kılıççetin'e döneceğim. Tiago Pinto ile ne konuştu, neler anlattı kendisine diye. E, Dybala Roma kulübü iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi olduğunu söylüyor. Haziran iki bin yirmi beşin Haziran'ına kadar sözleşmesi var.
Evet.
Dybala Roma'da kalmak istiyor mu? Hayır. Menajeri aracılığıyla takımdan ayrılmak istiyor ama Roma diyor ki hayır kardeşim. Biz bırakmak istemiyoruz. Bu futbolcu bırakmak istemiyoruz. Mourinho'yla da çok böyle hani sıkı fıkı değildi. Sıcak bir bağ yoktu. Onu da belirtelim. Herkes çok sıkı ilişkiler olduğunu söylerken İtalyanlar bu konuda çok böyle sıcak olduğunu söylemiyorlar. Onun altını çizmekte fayda var. Galatasaray deniliyor Dybala ile ilgili. Onu da sorduk Tiago Pinto'ya. Sevgili Emircan Kılıççetin sordu. Angelino'yu da sorduk. Şimdi en başta bir Galatasaray Angelino'dan kesin olarak kurtuluyor. E, ama nereye gidecek? Onu da vereceğiz. O bilgiyi de vereceğiz. Şimdi Fabrizio Romano'nun bir tweet'i var. E, Fabrizio Romano diyor ki Roma'ya gidecek diyor. Yani Roma'yla e, tamamen ilişkiler iyice sıcaklaştı. Galatasaray'la Roma kulübü anlaştı. Roma'yla Leipzig evrakları halletti. Galatasaray'la Leipzig evrakları halletti. Üç kulüp kendi arasında birbirlerine olan o evrak sıkıntısını giderdi. Yani anlaşma sıkıntısını giderdi.
Yani şu an onun söylediğine göre sadece beklenen şey Galatasaray'la Angelino'nun sözleşmelerinin feshedilmesi.
Feshedilmesi.
Sadece bu bekleniyor.
Heh, ama ben benim aldığım bilgi de şu yönde. Torino çok ciddi anlamda bastırıyor. Torino bu sıcaklığı koruyor. İşte Fabrizio Romano e, burada diyor ki sen istersen oku bir Emir'cim, sana zahmet.
Roma Angelino'yu e, sözleşme imzalatmaya hazırlanıyor diyor. Leipzig'le temasa geçmişler ve beş milyon euro satın alma opsiyonuyla e, Haziran ayına kadar kiralayacaklarmış Angelino'yu. E, şu anda kulüpler arasında temaslar sürüyor diyor. Leipzig ve Roma arasında e, izlenecek resmi adımlar ardından diyor. Yani e, Galatasaray'la sözleşme feshinin ardından Angelino'nun Roma'nın yeni futbolcusu olacağını söylüyor bu tweette.
Evet, Fabrizio Romano bunu söylüyor. Tabii Fabrizio Romano bu konuda çok daha bilgili, çok daha özel haberler alan bir isim. Yani herkes haddini bilsin. Şimdi Fabrizio Romano'ya mikrofon versem maç anlatabilirim. Hayır. Herkes tabii kendi bölümünde. Burayı bir hastane gibi düşünün. İşte hastanede e, kalp doktoru beyin ameliyatına girer mi? Gerektiği yerde girer. Yani ani bir durumda girer. Ya da o anda kalple beyin arasında bir sıkıntı varsa e, beyin doktoru da girer, kalp doktoru da girer. Şimdi biz ikimiz birden girmiş olduk. Ben biraz Fabrizio Romano'nun alanına girmiş oldum. Yani burada tabii ki Fabrizio Romano bilemezse, o Romano bilemedi ben bildim demeye getirmiyorum. Tam tersi. Benimki sürpriz olur. Ama ben kaynağıma çok güveniyorum. Torino, e, Angelino'nun Torino'ya gideceğine hala inanıyorum. Ben Torino'ya gidecek diye düşünüyorum. Burada şunu da eklemek lazım. Galatasaray için hayırlısı neyse olsun. Beni ne Torino ne Roma ilgilendiriyor. Bir Türk kulübü Sacha Boey'den inanılmaz rakamlar kazandılar. otuz milyon euro artı beş milyon euro artı Münih'te iki tane maç, ikisinin de geliri Galatasaray'a kalacak. Bayern Münih'le oynayacakları maçlar, basit bonuslar, bilmem ne bonusları, işte ucuz, yani böyle ucuz olan bir transfer değil.
Şampiyonluk bonusu, Şampiyonlar Ligi'nde oynama bonusu.
Şampiyonlar Ligi bonusları bayağı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne bir kez daha gitmiş kadar bir gelir elde etti Galatasaray Sacha Boey'den.
Güzel bir anlaşma.
Ben Angelino'dan Galatasaray'ın ciddi anlamda ister e, Leipzig'e bağlı olsun Angelino, isterse uzaya bağlı olsun. Beni ilgilendirmiyor. Galatasaray'ın buradan kârı neyse beni o ilgilendirir. Fenerbahçe'nin neyse, Beşiktaş'ın, Trabzon'un, Kasımpaşa'nın, Karagümrük'ün neyse o ilgilendirir. Onun için ben burada Galatasaray'ın hayrına olsun diyorum sonuç. Ama şunu da söylemem lazım. Ben tekrar ediyorum, Angelino kesin olarak bana gelen bilgi, bana gelen bilgi, ben ıslak imza görmeden net inanmam aynı zamanda ama bana gelen pek kesin bilgi şu. Kesin imza demiyorum. Kesin bilgi bana gelen şu. E, sen haberini yapmaya devam et Torino'da diye. Ama Roma'da olursa e, kimse şunu demez. Ya işte Fabrizio Romano bilemedi, Ertem Şener. Yok öyle bir şey. Hani bu adamın ilgi alanı bu. Bu adamın e, ihtisas alanı mı deniliyor? Yani esas ihtisas alanı bu.
Evet, ihtisas alanı.
Yani o, bırakın da yüz taneden bir tanesini o bilemesin. E, biz yine kendi haberlerimizi yapmaya devam ederiz. Maçlarımızı anlatmaya devam ederiz. İşte e, kendi işimizi, programlarımızı sunmaya devam ederiz. Burada bir kimsenin hani mesleğine de saygısızlık yapmayalım, işine saygısızlık yapmayalım. Ama ben tekrar ediyorum, Angelino'nun ben Torino'ya gideceğini düşünüyorum. Bana gelen bilgi bu yönde. Açıkça söyleyelim. Gelelim Zeki Çelik. Şimdi Galatasaray sağ beke e, Assignon'u mu alacak? Assignon e, Rennes'de oynuyor, yirmi üç yaşında, Togo asıllı. Dün geceki yayınımızda da söylemiştik. Togo asıllı. Çok önemli, çok acayip bir sprinter, çok acayip pres özellikleri olan, rakip kovalayan, rakip kovalarken yüz metrelik alanda hem ofansif hem defansif hattı çok iyi kullanan bir adam.
Akrobatik de bir bek.
Akrobatik de bir adam, yani çok atletik bir isim. E, Rennes'den Assignon mu yoksa Zeki Çelik mi? Bir anlatır mısın? Ne oldu? En başta bir Tiago Pinto'ya sevgili Emir Kılıççetin sordu. Zeki Çelik'le ilgili son noktayı da bize e, Ömer, Emir Kılıççetin söyleyecek ama şu en önemlisini söylemedim. Angelino ile ilgili olarak Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto ne dedi bir söyler misin?
Hemen söyleyeyim. Ee, ben tweetten hemen birkaç dakika sonra sordum. Ee, Tiago Pinto'ya. Yani Fabrizio'nun tweetinden birkaç dakika sonra sordum. Ee, Fabrizio dedim hani bittiğini söylüyor. Anlaşmanın tamam olduğunu söylüyor artık iki, iki kulüp arasında. Ee, evet, Angelino artık dedim e, Roma'nın futbolcusu diyebilir miyiz?
Angelino Roma.
Bunu söyleyebilir miyiz dedim. E, o da çok kesin bir dille ha, kesinlikle hayır dedi. Böyle bir şey söylememiz mümkün değil diye cevap verdi.
Roma Sportif Direktöründen açıklama. Kesinlikle Angelino ile ilgilenmiyoruz.
İlgilenmiyoruz demedi.
Ne dedi?
Yani şöyle e, Angelino dedim. Yani iki takım arasında Leipzig ve Roma arasında anlaşmanın bittiği söyleniyor. <clears throat> Artık dedim Angelino Roma'nın futbolcusu diyebilir miyiz? Kesinlikle hayır. Bunu şu anda söyleyemeyiz dedi. Sonrasında
Ya aynı şey. <laughs> Aynı şeyi söyledik.
ya hayır ilgilenmiyoruz demedi.
Ha, kesinlikle hayır. Böyle bir transfer yok dedi ya.
İlgilenmiyoruz demedi. Evet kesinlikle hayır böyle bir transfer yok dedi.
Angelino için Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto'nun söylediği kesinlikle hayır.
Böyle bir böyle bir transfer yok.
Böyle bir transfer yok dedi. Şu anda söylediği bu.
Kesinlikle hayır. Böyle bir transfer yok.
Hemen az önce
Arkadaşlar yazarsanız da bunu buna göre yazın lütfen. Ben kendi arkadaşlarıma söylüyorum. Angelino e, Roma'nın futbolcusu diyemeyiz. Angelino için Tiago Pinto Roma'nın futbolcusu diyemeyiz. Böyle bir transfer yok. Roma Sportif Direktöründen gelen açıklama yaklaşık yarım saat bile olmadı.
yarım saat bile olmadı. Hemen ardına zaten yayına girmeden hemen önce ilgisi, ilgilerinin devam edip etmediğini de sordum. Ee, hani süreç nasıl ilerliyor diye sordum. Şimdi onun cevabını bekliyorum e, Tiago Pinto'dan. E, ona da cevap verirse birazdan izleyenlere onu da aktarırız.
Evet, e, bakalım işte evet.
Bahsettiğimiz sportif direktör Tiago Pinto.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Pinto o Pinto mu ya?
Evet. Çok böyle uzun saçlı haliyle falan da hatırlıyor olabiliriz biz onu. Bu hali bize biraz garip gelmiş olabilir abi.
Bir şey söyleyeceğim ama orada daha uzun saçlı hali daha yakışıklıydı ya. Değil mi? Burada biraz acayip olmamış mı ya?
Sanki bu hali biraz daha iyi.
Allah Allah. Beyaz futbola çevirdik. Neyse. <laughs> Zeki Çelik. Alalım ekrana Zeki Çelik'i.
Ha, bu arada şöyle de bir şey var.
Heh. Bir saniye.
Yani e, eğer ki Angelino olur da bu akşam ya da yarın açıklanır eder, e, o zaman şöyle bir şey vardır. Ben buradan şunu da çıkartabilirim. E, Roma'da işler biraz farklı yürüyor demek ki. Sportif direktörün bazen transferlerden haberi olmayabiliyor derim yani o zaman. E, Tiago Pinto'yu burada birazcık saf dışı bırakıp Angelino'yu ondan habersiz bir anda bitirip daha sonra ona söylemiş de olabilir.
Cenk Ergün'ün, Cenk Ergün'ün, Mario Branco'nun, Samet Aybaba'nın transferden haberi olmaması gibi bir şey bu.
Söyleyecek de olabilirler. Bu onun gibi bir şey yani.
Yani biz haberi kimden aldık biliyor musunuz aslında? Cenk Ergün, Galatasaray Sportif Direktörü değil mi bu konuda?
Evet.
İşte transferlerle ilgili ne bileyim Fenerbahçe'de Mario Branco, Beşiktaş'ta Samet Aybaba.
Transferlere bak. Mario Branco.
Yani bu adamlar niye yalan söylesin? Yani Türkiye'den bu haberin doğruluğunu araştırmaya çalışan bir gazeteci mesaj atıyor. Gelen mesaj kesinlikle e, böyle bir transfer yok. Roma'nın futbolcusu diyemeyiz diyor Tiago Pinto.
Evet.
Gelelim Zeki Çelik meselesine. Zeki Çelik'i çok merak ediyor. Dybala'yı sona bırakıyorum.
Tamam. Ee, önce Zeki Çelik'i sorduk zaten biz kendisine. Ee, Zeki'yi sordum. Galatasaray dedim Zeki istiyor mu?
Hı hı.
Herhangi bir görüşmeniz oldu mu? Teklif nedir şu anda? Ee, ne durumda diye e, sordum kendisine.
Hı hı. Peki.
<clears throat> Ardından o da e, Zeki'nin şu an Türkiye'deki en iyi e, sağ bek olduğunu söyledi. En iyi Türk sağ bek olduğunu söyledi. Avrupa Şampiyonası'nda da oynamak istediğini söyledi. E, Galatasaray'ın ilgilendiğini doğruladı. Evet dedi, Galatasaray Zeki'yi istiyor. Ama bizim şu anda Zeki için görüştüğümüz iki kulüp daha var dedi. Ve e, biz bunlar arasında bir değerlendirme yapacağız. Ama dedi burada Zeki'nin ne istediği, Zeki'nin ne düşündüğü e, hepsinden önemli dedi. Yani Zeki'nin transferde e, Galatasaray'ı mı istemesi yoksa hani e, teklif yapan diğer iki kulüpten birini mi seçecek Zeki? E, burada Zeki'nin isteği devreye giriyor. Zeki'nin ne düşündüğü bizim için çok önemli dedi. O yüzden Zeki'nin de fikrini alarak bu konuda ilerleyecekler. İlerleyen dönemde ne olacağını göreceğiz diyerekten e, tekrardan söylüyorum. Galatasaray'ın Zeki Çelik'i istediğini, ilgisinin olduğunu doğruladı çok net bir şekilde.
Peki şimdi tabii yine aynı kişiden bahsediyoruz. Tiago Pinto.
Evet, Tiago Pinto.
Bu konuda net bir şekilde aralık bir, bir kapı aralığı bıraktı mı böyle? Kapıyı araladı mı?
Kapıyı araladı. Yani e, zaten kesin bir dille dediğim gibi Galatasaray Zeki'yi istiyor dedi. E, bu cümleyi kendi ağzından direkt kendi ağzından bu cümleyi direkt kurdu yani.
Biraz.
E, Zeki iyi bir oyuncu dedi. E, bir süredir bizimle oynuyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılmak istiyor. Kendini göstermek istiyor. E, bundan dolayı gideceği takımla alakalı e, kendi isteği, kendi özverisi bizim için en önemli olan nokta. E, Zeki kendilerini de beğendiklerini söyledi aynı zamanda. Ve tekrar ediyor, tekrar ediyorum net bir şekilde Galatasaray Zeki Çelik'i istiyor. Zeki'yi istemeleri de çok normal. Zeki şu an Türk olarak en iyi sağ bek dedi. Açık açık bunu söyledi.
En iyi sağ bek e, Zeki Çelik beğendiğimiz bir futbolcu, Türkiye'nin en iyi sağ beki diyor ve Zeki'ye bırakacağız kararı diyor.
Evet.
O zaman Zeki ile yollar ayrılıyor kesin olarak Roma'da.
Tabii bunu söyleyebiliriz.
E, Roma'da Zeki ile kesin olarak yollar ayrılıyor. Zeki de herhalde ayrılmak da istiyor, onu söyleyelim.
Çünkü daha <clears throat> sürekli olarak forma şansı bulmak istediği bir takımda oynamak istiyor.
Heh, ne dedi? Avrupa Şampiyonası olayını söyle bir daha.
Evet, Avrupa Şampiyonası'nda forma giymek istiyor dedi. O yüzden de düzenli olarak oynamak istediği bir takıma gitmeyi düşünüyor.
E, Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto, Zeki Çelik'in e, kararına saygı duyacağız. Nereye istiyorsa oraya kolaylık sağlayacağız.
Evet.
E, bunu söylüyor. Avrupa Şampiyonası'nda oynamak istiyor. Türkiye'nin en iyi sağ beki. Biz bu konuda kendisine kolaylık sağlayacağız diyor.
Kesinlikle.
Galatasaray istiyorsa Zeki Çelik e, Galatasaray'a gelecek. Peki ben şimdi şunu soracağım herkese. Asinyon mu yoksa Zeki Çelik mi? Sen olsan hangisini alırsın?
Yani ee, abi bu konuda biraz kararsızım. Şimdi Avrupa Futbol Şampiyonası var. Bir yandan kendini göstermek isteyen bir Zeki Çelik var. Bir yandan da ya Asinyon, evet son günlerde biraz daha fazla takip ediyorum. Ee, gerçekten az önce bahsettiğin gibi çok fazla yönlü, e, çok fazla özellikleri olan bir futbolcu. E, şu an güncel performanslarına bakarak eğer kesin olarak şampiyonluğu düşünerek bir transfer yapacaksam Asinyon'u alırım. Asinyon'u tercih ederim. Ama e, öyle düşünmüyorsam, yani Zeki'yi Galatasaray'a şu anda alacaksa da zaten muhtemelen kiralık artı satın alma opsiyonuyla birlikte alacak. Öyle direkt satın alma yapmayacaklar Zeki ile ilgili. E, Güncel performanslarına bakacak olursak ben Assignon'u tercih ederim.
Ben size bir şey söyleyeceğim. İlk defa söylüyorum. Zeki Çelik'i çok yakından tanıyan birisiyim.
Evet.
Ee, üç dört kez beraber oturduk. Bir kere beraber yemek yedik. Daha İstanbulspor'dayken.
Hı hı.
Ben bu kadar profesyonel çok az futbolcu gördüm. Çok samimi, çok düzgün, karakterli bir oyuncu bir kere, onu söyleyelim. Çok karakterli, çok düzgün, çok çok karakterli. Bak bunun altını çizerek söylüyorum. Ee, ama saygısı, sevgisi ve profesyonelliği çok başka. İstanbulspor'un antrenmanları biterdi. Yine kalır tesislerde antrenman yapardı. Böylesine özel bir oyuncudan e, bahsediyorum. Bir futbolcuyu getiren yeteneklidir e, bir kulübün kapısına. Ama içeriye karakteri sokar derler ya, işte Galatasaray'da da karakteri sokacaktır. Ve karakteriyle birlikte yeteneği de sokuyor, onu da söyleyelim. E, çok çok teşekkürler, çok sağ olun, çok teşekkürler. E, İsviçre'den, değil mi? İsviçre'den selamlar demiş, teşekkürler. E, yani ben Zeki'nin Galatasaray'a çok faydalı olacağını, güçlü fizikli yapısıyla Galatasaray'da çok iyi işler yapacağını, hatta Galatasaray'a yine eğer Zeki Çelik gelirse yine Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin teklifle geleceğini düşünüyorum. Yani böylesine önemli, böylesine istekli, böylesine arzulu, disiplinli ve her şeyiyle profesyonel bir futbolcu. Çalışkan bir adam. Hani Roma olmaz, başka bir yer olur. Juventus olur. Yani Avrupa'da, İtalya'da isteyenler var. Ben bir tane bir, bir haberde Juventus diye duymuştum.
Fransa ve İtalya'dan şu anda isteyen
Fransa'dan Fransa'dan da isteyenler var. Fransa'da Lille'in e, şampiyonluğunda vardı. Lille'in, Lille'in şampiyonluğunda var mıydı Burak Yılmaz falan beraber?
Lille'in şampiyon olduğu sezonda vardı Zeki.
E, vardı. Burak, e, Zeki. Yani bir kere Zeki Çelik çok profesyonel, Lille'in çok sevdiği bir oyuncuydu. Yani Avrupa'da oynayamayacağı bir kulüp yok. Çok nadir işte Real Madrid'ler, Barcelona'lar falan ama işte Manchester City'ler. E, biraz böyle işte Kyle Walker gibi, Sacha Boey gibi futbolcu değil. Daha böyle e, değişik bir oyuncu. Ben çok iyi işler yapacağını düşünüyorum. Güven veren bir futbolcu, onu söyleyelim. Her şeyle güven veren bir futbolcu. Galatasaray'da başarılı olacağına inanırım. Çünkü Roma Sportif Direktörü Galatasaray'la ilgili sinyali vermiş burada.
Evet.
Yani bilmiyorum, Assignon mu? Lütfen siz de chat'e yazar mısınız? Bir de lütfen e, bol bol beğeni atarsanız çok sevinirim. Herkesten bir beğeni rica ediyorum. E, ani yayınımız, bu tip ani yayınlar oluyor. Gece, gündüz hiç fark etmiyor. Sizden rica ediyorum. Bir de burada bulunan herkesten rica, ricam şu. E, YouTube kanalımıza abone olunuz. E, sizleri de çok seviyoruz. Evet. Yani e, Sacha Boey mi Zeki Çelik mi? Tabii ki ben Sacha Boey. Yani eğer e, böyle bir kıyaslamada herkes şunu söyler. O zaman Zeki Çelik'i alırdı Bayern Münih diye.
Tabii ki.
Tabii ki Sacha Boey ama ben Galatasaray'daki bu eksikliği gidereceğini düşünüyorum. E, sağ bek e, eksikliğini gidereceğini düşünüyorum. E, çok özel bir oyuncu, çok değişik bir oyuncu, fizikli bir oyuncu. Gelelim Gelelim Dybala'ya.
Dybala'ya.
Dybala konusunda Galatasaray'la ilgili olarak neler söyledi Tiago Pinto, ama bunu yavaş yavaş e, biraz böyle yedire yedire söyleyelim. E, bir daha söylüyorum. Chelsea istiyor Dybala'yı İngiltere Premier Lig'den. E, Chelsea'nin istediğini çok iyi biliyorum. Oradan yakın dostlarımdan gelen bilgi bu. Çıkmıştır. Muhakkak bazı yerlerde çıkmıştır. Ben duyduğuma göre çıkmıştır. Ben duyduğuma göre herkes duymuştur ama Dybala'nın iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor. Roma kulübü e, Dybala konusunda her şeyi yapabilir ama Galatasaray konusunda ben sıcak olmadığını biliyorum. Yani Dybala'nın da Galatasaray'a geleceğini düşünmüyorum açıkçası.
Yani abi şu an hem zaten kendisinin bir piyasa değeri var. Ee, yüksek bir piyasa değerine sahip Dybala. Ee, ben yine de hani bugün Dybala'yı da sormak istedim Tiago Pinto'ya.
Ne dedin mesela?
Ee, şöyle söyledim. Yani bazı dedim iddialar var Türk basınında. Hani Galatasaray'ın Dybala'yı istediği ve Dybala'yı e, kadrosuna katacağı yönünde. Ya bununla ilgili dedim hani bir teklif aldınız mı? Dybala ile ilgili de size bir e, teklif ilettiler mi? Bir girişimde bulundular mı? O da hayır dedi. Kesinlikle Dybala'yla e, ilgili bir girişimleri olmadı. Dybala için herhangi bir teklif almadık. E, ve şunu da söylemek istiyorum ki Dybala sezon sonuna kadar bizimle kalacak dedi.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Bunu çok kesin bir şekilde söyledi.
Bunu bir kez daha tekrar edelim. Bir daha söyle. <laughs> Evet.
Hemen söyleyeyim abi. E, Dybala'yı da sordum.
Sana zahmet.
Dediğim gibi hani Galatasaray'ın bir ilgisi olduğu yazılıyor Türk basınında ve Dybala'yı kadrosuna katmak istediği, bunun için de Roma ile iletişime geçtiği yazılıyor dedim. E, Dybala konusunda ne söylemek istersiniz diye sordum. Tiago Pinto da e, Dybala'nın önemli bir futbolcu olduğunu ama Galatasaray'ın hiçbir şekilde Dybala için bir girişimde bulunmadığını, e, bir teklif götürmediğini söyledi ve aynı zamanda şunu da ekledi. Kesin bir dille şunu söyleyebilirim ki Dybala sezon sonuna kadar bizimle devam edecek, bizimle kalacak diye ekledi ve Dybala ile ilgili cümlesini bu şekilde bitirdi.
Evet e, arkadaşlar, e, Dybala kesinlikle Roma'da kalıyor. Zeki Çelik konusunda açık kapı bıraktı Roma Sportif Direktörü Tiago Pinto ve diğer taraftan da Angelino için biz e, kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil.
Yani Pinto'nun e, bildiği kadarıyla, Tiago Pinto'nun söylediğine göre e, şu anda Angelino transferi söz konusu değil Roma için.
Pinto'nun dediğine göre konuşuyoruz.
Böyle bir transfer yok ortada. E, ilgileri devam ediyor mu diye bunu tekrar sordum bu arada. Tekrardan belirteyim. Yayının başında sormuştum. E, henüz onunla ilgili bir geri dönüş olmadı. E, bir geri dönüş olursa ve cevap verirse de zaten verdiğimiz bilgiyi tekrardan güncelleriz.
Evet e, sevgili dostlar, çok teşekkür ederiz ilginize, alakanıza. Lütfen yayınımızı beğenirseniz çok sevinirim. E, Asinyo'nu mu istersiniz, Zeki Çelik'i mi istersiniz? E, sizden rica ediyorum. Bol bol like e, rica ediyorum sizlerden.
Burada bir Zeki Çelik, bir Asinyon var.
Beğeni.
E, bakalım izleyicilerimiz neyi tercih edecekler.
Ben ben Zeki Çelik diyorum. Asinyon diyor. Neden? Nedeni de şöyle söyleyeyim. E, kimse yanlış anlamasın.
Aynı bölgeye ikinci aşının bu kadar katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Yani bir Sacha Boey olmaz Assignon. Ama Zeki Çelik farklı bir hava getirecek. Aa iyi ki Zeki Çelik'i almışız diyecek Galatasaray. Ben böyle düşünüyorum. düşünüyorum. He şu var. Şu var. Beşiktaş yönetimi. Beşiktaş yönetimi eğer biraz hızlı davranırsa Zeki Çelik yıllarca Beşiktaş'ta oynar.
Bilmiyorum. Ama Beşiktaş şu anda ağır hareket etmeyi biraz seviyor abi.
Zeki Çelik Beşiktaş'a gelir mi şu anda? Bir de o da var. Yani e, gelir mi? Svensson var o bölgede. Galatasaray'ın tam istediği bölge işte. Tam istediği adam Zeki Çelik şu anda. Aslında her şeyiyle tutuyor ya. Her şeyiyle. Kim bu? Assignon geçen sene. Çapraz bağ sakatlığı. Kaçırdığı maç on bir.
Kalça,
Kalça sakatlığı beş. Uyluk çarp... Çarpması mı?
uyluk çarpması.
Bu ne abi, ekmek çarpması gibi bir şey böyle. Ekmek çarpması. Uyluk çarpması. Tövbe estağfurullah. Ee, ayak bileğinde sakatlık. on bir maç, beş maç, iki maç, iki maç. Ya yirmi üç yaşında Togo asıllı özel bir oyuncu.
Ya bu sezon herhangi bir sakatlığı yok.
Bu sezon bir sakatlığı yok olmasın da Allah korusun. Yani Galatasaray'a gelip gelmemesi önemli değil. Hiçbir futbolcuya Allah sakatlık vermesin. Ben etkili, yani Zeki Çelik'in Assignon'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Lütfen siz de chat'e yazarsanız sevinirim. Ha yıllar sonra yıllar sonra kalkıp bu videoyu da önüme de koyabilirler. Ya gördün mü Assignon'u da elli milyon euroya satarlar bu sefer e, Galatasaray. O ayrı mesele.
Belli olmaz abi. Her şey olabilir.
O ayrı mesele ama futbolda önceden konuşmamak lazım. Ben şimdi yarınki e, Fenerbahçe Ankaragücü maçının skorunu nereden bilebilirim? Transfer de öyle bir şeydir yani.
Evet.
Şimdi bir de bir son dakika gelişmesi vereyim arkadaşlar. İki tane. Beşiktaş'la ilgili iki tane son dakika veriyorum. Bu arada bizimki rekabet değil, bizimki kıskançlık. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaraylıların Twitter'da transfer haberlerine baktığın zaman biz Sacha, işte Galatasaray Sacha Boey'i sattık diyor Galatasaraylılar. Biz sattık Sacha Boey'i, gördünüz mü otuz beş milyon euro bilmem ne. Bir Ferdi Kadıoğlu etmez. Fenerbahçe Bonucci'yi alıyor öbür taraftan. Bir Abdülkerim Bardakçı etmez. Biz, bizimkisi rekabet değil. Bizimkisi kıskançlık. Bu kadar basit.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'la ilgili çok sıcak bilgi vermek istiyorum. Bilmiyorum bir yerde çıktı mı? Çıktıysa yapan arkadaşlarımdan özür diliyorum ama benim aldığım bir haber. Can Uzun.
Can Uzun.
Beşiktaş'ın çok ciddi yol kat ettiği bir futbolcu şu anda. Beşiktaş Can Uzun'la e, ciddi ciddi biliyorsun değil mi Can Uzun'u?
Biliyorum biliyorum. Olursa çok da iyi transfer.
Ciddi ciddi Beşiktaş e, ciddi anlamda bir mesafe kaydet, kaydetmiş. E, Samet Aybaba bu futbolcuyu çok istiyor. Can Uzun'u çok istiyor. E, Can Uzun'la Beşiktaş'ın ciddi anlamda e, bir mesafe kaydettiğini duydum. Can Uzun Beşiktaş'a geliyor demiyorum. Beşiktaş Can Uzun'u çok istiyor ama ciddi bir mesafe kaydedilmiş. E, teknik direktör Fernando Santos'un Fernando Santos'un da e, ciddi anlamda ilgi alanına giren bir futbolcu olmuş.
Fernando Santos.
E, Can Uzun'la Beşiktaş'ın çok ciddi bir e, görüşme yaptığı, Samet Aybaba'nın görüştüğü ve bu futbolcuyu istediği, Beşiktaş'ın istediği ve ciddi bir mesafe kat ettiğini duydum Can Uzun'la ilgili olarak. Can Uzun'la ilgili biraz bilgi verebilir misin bize, sana zahmet?
Tabii ki hemen.
Can Uzun e, bilmeyenler vardır, e, bilenler vardır. Bilenler yeniden bilgilerini tazelerler benim gibi. Bilmeyenler e, bakarlar. Nürnberg'de.
Evet, şu an Nürnberg'de oynuyor.
Nürnberg.
Geçen hafta çok güzel bir gol atmıştı Nürnberg'de.
Geçen hafta çok güzel bir golü vardı, evet.
Evet. E, Santrafor mevkisinde oynuyor zaten abi. sekiz milyon euro bir piyasa değeri olduğu e, şu anda söyleniyor.
sekiz milyon euro. Yaş
Yaşı şu anda on sekiz.
on sekiz. Hemen alırım.
iki bin beşlerin jenerasyonundan o da Arda, Semih, Kenan. on numara pozisyonunda oynuyor. E, ama bu tabii ki yan mevkisi. E, daha çok santrafor.
Normalde santrafor.
Ama on numara pozisyonunda da bir seksen altı boyu var abi.
Boyu kaç? Boyu kaç? bir seksen altı. Hiç kaçırmayın derim. Beşiktaş yönetimi isterse, alırsa harika bir iş yapar. Ee, Beşiktaş yönetimi harika bir iş yapar. Ee, Can Uzun'la ilgili Beşiktaş'ın işte mevki bu şekilde. Santrafor ve yan mevkisi de arkada.
Sözleşmesi iki bin yirmi yedide bitiyor.
Sözleşme iki bin yirmi yedide bitiriyor. sekiz milyon değil, ben on milyon euro da veririm. Seneye yirmi yirmi beş milyon euroya da satarım. Bakın transfer böyle yapılır. Parayı parayla alırsınız. Sevgili Beşiktaş yönetimi, benden daha iyi biliyorsunuzdur. Parayı parayla alırsınız.
Bu sezon on yedi maçta sekiz gol bir asistle oynamış. Her yüz otuz üç dakikada bir gol katkısı verdi.
Gol katkısı. Gelelim ikinci konuya. Beşiktaş William Carvalho konusunda çok ciddi bir yol kat etti. E, futbolcu Fernando, Fernando Santos'a gelmek istiyor. Bak Beşiktaş'a demiyorum. Fernando Santos'a çok sıcak bakıyor.
Hocasına gelmek istiyor.
Hocasına gelmek istiyor. Fernando Santos e, bu futbolcunun alınmasını çok çok istiyor. Ben Beşiktaş'ın yeni Atiba'sı diyorum. Biraz Yaya Toure'ye benzetiyorum oyun tarzını, e, oyun şeklini. Çok önemli bir isim. Beşiktaş'a çok büyük katkı sağlar. sağlar.
Jorge Jesus da çok istemiş ama alamamıştı.
Jorge alamadılar abi, gittiler şeyi aldılar işte. Şimdi Panathinaikos'ta olan Arao'yu aldılar.
Arao.
Yani Jorge Jesus ısrarla o futbolcuyu istedi.
Evet.
Arao'yu şeyi istedi. E, William, William Carvalho'yu istedi.
William Carvalho'yu.
Çok özel bir futbolcu. Can Uzun ve William Carvalho konusunda Beşiktaş'ın e, belli mesafeler kat ettiğini duydum. E, ne olur sonrasında bilmiyorum. Bu gece Beyaz Futbol'da konuşacağız yirmi üç otuzda. E, sevgili Emircan Kılıççetin'e çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tiago Pinto ile konuştu. E, yayınımızda bizlerle birlikte oldu. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen bol bol beğeni atarsanız sevinirim. Bol bol like atarsanız sevinirim. E, şu anda yayınımızda olan herkesten de rica ediyorum. Hadi bu kanalı beraber yüz bin yapalım. E, sizlerin desteği çok önemli. Burası sizin kanalınız. Ne zaman, nereden, ne şekilde canlı yayın yapacağımız belli olmuyor. Her an her şekilde doğruyu vermeye çalışıyoruz. Yanlış haber vermek, yalan haber vermek istemiyoruz. Yanlış haber verebiliriz.
Evet.
Hatalı haber verebiliriz ama yalan haber asla.
Ama yanlış bir haber bile vermiş olsak biz bunu teyitletip vermişizdir zaten.
Yalan haber asla. Teyit yani Tiago Pinto ya.
Sorun bizde değil.
Tiago Pinto ile konuştuk.
Evet.
Adam yani Tiago Pinto Roma'nın sportif direktörü. Adam yok biz Angelino ile ilgilenmiyoruz derse ben de Torino'ya gidiyor diye tweet atarım yani.
Tabii ki.
Sizleri çok seviyoruz. Lütfen kendinize iyi bakınız. Bildirim zillerinizi açınız ne olur, çok önemli. Beğenileriniz çok önemli, like'larınız çok önemli ve lütfen ama lütfen YouTube kanalımıza abone olunuz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.